Ben Mehdi Aleyhisselam'a hazırlık yapıyorum. Mehdi Aleyhisselam çıkacak. Şahıs olarak çıkacak. Biz de ona tabi olacağız. Açık açık söylüyorum. Biliyorum, gördüm kendini. Allah nasip ederse inşallah. Onun arkasında Cenab-ı Allah bize namaz kılma şerefine erdirsin. İsa Aleyhisselam'ın arkasında namaz kılacağız. Bir peygamber göreceğiz. Düşünebiliyor musunuz siz? O peygamberin dizinin dibine oturacağız, sohbetine gireceğiz. Ben ulul azim büyük peygamber olan bir zat İsa Aleyhisselam'la görüşeceğimden bahsediyorum. Onunla beraber oturacağıma, yemek yiyeceğime, sohbet edeceğimden bahsediyorum. Bundan büyük şeref olur mu? Ben o Mehdi Aleyhisselam'la aynı sofraya oturacağım. Sultanım diyeceğim, komutanım diyeceğim, elini öpeceğim. Duasını alacağım. Bundan büyük şeref olur mu? Yani güneşin yarın sabah doğacağını tekrar söylemek mucize değil ya. Doğruyu söylüyorum size, her gün doğuyor bu bak. Allah'ın adetidir bu, adetullah deriz. Allah'ın yine adetullah'ındandır, kanunundandır. Onun için yaratıcı bildiriyor ki Mehdi'yi göndereceğim diye. Ben de diyorum ki size uyanın. Böyle bir zat geliyor. Böyle bir zat hayatta. Gözünü aç. Bul onu. Bul. Ha, bunların hepsinin sahibi ve benim de sahibim, benim de büyüğüm olan Mehdi Aleyhisselam gelecek. Ona hazırlık yapıyor. Allahu Ekber. İsa Aleyhisselam'ın elini öpeceğiz ya. Düşünebiliyor musunuz siz bunu? Düşünmüyor insanlar. Allah aşkına ne olur düşünsünler. İsa Aleyhisselam'ın elini öpeceğiz.